Muhsin Bey, çok merak ettiğim bir konuyu hocamıza sormak isterim. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi. Bildiğim kadarıyla Bakara inek demek. Neden Bakara suresi adını bir inekten almıştır diye bir soru var. Bu soruya dönelim ama ilk şifreyi de paylaşalım. Vakti zamanı geldi. Bu soruya biraz sonra döneceğiz. Önemli bir soru. Hediyelerimiz var sevgili izleyenler. Hediyelerimiz neler? 3 hediyemiz var. Bir cam kutuda sandukalı Kur'an-ı Kerim hediyemiz var. Bu hediyemizi Hatice Doğan babası ve annesi adına hayrediyor. Mevla hayırlarını kabul buyursun diyelim. Bir başka hediyemiz yine sandukalı Kur'an-ı Kerim. Bu hediyemizi de tesbih ile beraber elbette Hatay'dan Zahide Erdem, vefat eden Hüseyin Yılmaz Erdem ve Mustafa Erdem adına hayrediyor. Mevla hayırlarını kabul buyursun. Bir aile setimiz var. Hanımefendiler, beyefendiler için bir aile setimiz var. Bu hediyemizi de Ankara'dan Mustafa Gür, annesi Asiye Gür adına hayrediyor. Mevla hayırlarını kabul buyursun. Ve hepsinin yanında birer tane bu berelerden de ilave edeceğiz. Bu bereler Gaziantep'ten geldi, yeni geldi. Bedriye teyzemiz yollamış. Teyzemiz diyor ki kışın kimse üşümesin. O notla bunları yollamış. Bundan da ilave edelim. Bunlardan da ilave edelim. Şimdi kalem kağıtlar hazırsa bu üç hediye için ilk şifreyi ekrana taşıyoruz. İşte Cenab-ı Hakk'ın o mübarek, o güzel isimlerinden ilki. Er-Reşid, Ya Allah Celle Celaluhu.
Bütün işleri ezeli takdire göre yürütüp dosdoğru bir nizam ve hikmet üzere akıbetine ulaştıran demektir. Öyleyse insanlar akıllarına göre değil, nefislerine göre hareket etmektedir. Öyle değil, nefse göre değil de, yani nefsimize karşı demek ki çok dikkatli olmalıyız. Yani ada aduvvuke nefsükelleti beyne cembeyk, en amansız düşmanın nefsindir. Bir peygambere bile ya Davud nefsine uyma feyudilleke an sebilillah, seni Allah'ın yolundan saptırır. Bir peygambere Allah yolundan saptırabilecek olan nefis bize neler yaptırmaz?
Ya, ya.
Ya ve ma überri'u nefsi inne nefse le emmâretun bissû. Yusuf Aleyhisselam böyle diyor. Ya Rabbi ben nefsimi temize çıkarmam. Bütün şiddetiyle kötülüğü emreder. Öyleyse Yani bu ismi şeriften biz bunu anlıyoruz. Nefsime göre değil de aklıma göre hareket etmeliyim.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Bu vesileyle Cenab-ı Hakk'ın bu güzel, bu mübarek isimlerinin anlamlarını sizden öğrenmiş oluyoruz. İlk şifreydi Er-Reşid, ya Allah Celle Celaluhu. İki şifremiz daha olacak. Vakti zamanı geldiğinde o şifreleri de paylaşacağız. Kalem kağıtlar hazır olsun sevgili izleyenler. Şimdi az evvelki Instagram sorusuna tekrar dönelim. Soru şöyleydi, hatırlayalım. Muhsin Bey, çok merak ettiğim bir konuyu hocamıza sormak isterim dedi izleyicimiz. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi. Bildiğim kadarıyla Bakara inek demek. Neden Bakara suresi adını bir inekten almıştır diye soruyor izleyicimiz. Buyurun hocam.
Kur'an-ı Kerim'de mesela Ankebut suresi var. Nahl suresi var. Efendim yani bunun gibi tabiattaki mevcut bazı hayvanların, evet Nemil suresi var, karınca.
Neml var.
Yani bunlar surelere isim olarak verilmiştir. Malum Beni İsrail'de bir cinayet işlenmiş. Katilin bulunması icap ediyor. Birisi de zorlayıp duruyor. Katil bulunacak, katil bulunacak. Bunun için Rabbimiz Musa peygambere işte o insanların bir sığır kurban etmelerini emrediyor. Bir sığır kurban edeceksiniz diyor. Onlar da peki bu sığır kaç yaşında olsun, çift sürmüş olsun mu olmasın mı, rengi nasıl olsun derken, halbuki herhangi bir sığırı kurban etseler problem yok, emri yerine getirmiş olacaklar.
Olacak.
Böyle sual sordukça işi zorlaştırmışlar ve kesilen bu sığırdan alınan bir parça da maktule vuruluyor. O da benim katilim filandır. Yani katil kim o bulunsun diye ısrar eden adam olduğu da ortaya çıkmış oluyor. Böyle bir olayın geçtiği suredir. Bu yüzden de sureye bu isim verilmiştir.
Evet, hocamızın da buyurduğu gibi hani Bakara hocam dişi buzağı anlamında kullanılıyor burada. Fakat sizin de buyurduğunuz az önce mesela Nahl, bal arısı değil mi hocam? Oradan geliyor mesela. O surenin adı oradan geliyor.
Doğru efendim. Doğru, doğru efendim. Doğru.
Neml suresi var. Mesela karıncalardan geliyor. Buyurduğunuz gibi Ankebut suresi var.
Doğru.
O da örümcek demek değil mi?
Doğru efendim.
Ankebut.
Tamam. Doğru efendim.
Hocam bir de Fil suresi var. Benim bildiğim 5 yerde geçiyor bu isimler. Bir de Fil suresi var.
Doğrudur. Doğrudur.
Elem tere keyfe feale rabbuke bi ashabil fil.
Her zaman namazda okuduğumuz sure Elem Teresul. Doğru.
Hocam onun hikayesi nedir?
Doğru efendim.
Fil suresinde ne anlatılır?
Efendim malum Kabe dolayısıyla o günün insanları ticari amaçla hep Mekke'ye akın ediyorlar ve böylece de ticaret merkezi Mekke oluyor.
Mekke.
Ebrehe diye bir adam Yemen'de bu ticari seferleri San'a'ya, Yemen'e çevirmek istiyor.
Tamam.
Oraya muazzam bir kilise yaptırıyor. Kilisenin de en önemli yerini Araplardan biri kirletiyor. Buna kafası bozulan Ebrehe ben de diyor gidip Kabe'yi yıkacağım. O gün için hiç görülmedik bir şey o günkü dünya şartlarında fillerden müteşekkil bir ordu teşkil ediyor.
Evet.
Yemen'den çıkıp Mekke'ye gelecek, Kabe'yi yıkacak. Mina'ya kadar geliyor. Ama Mina'ya gelince o nodul diyoruz ya, onu ne kadar hayvana, file batırsalar hayvan mıhlanmış adeta, bir adım ileri atmıyor. Aksi yöne çevirirsen gidiyor, başka yönlere gidiyor ama Mekke tarafına, Kabe tarafına gitmiyor. Evet. Bunun üzerine Rabbimiz işte fillerin de üzerinde asker. Kırlangıç kuşu gibi ebabil diyoruz. Kırlangıç kuşu gibi kuşlar. Onlar mercimek büyüklüğünde taşlar. Kimin üzerine düşeceği de yazılı.
Allah Allah.
Bıraktıkları o efendim zehirli taş askerin başından giriyor, filin ayağından çıkıyor.
Subhanallah.
Fecealehum keasfin me'kul.
Asfim.
Güve yemiş ekin çöpü haline, çör çöp haline getirdik. Yani askerler de ordular da helak oldu.
Allah Allah.
Ebrehe de yara bere içerisinde Yemen'e döndü. Yani aynı zamanda bu sevgili Peygamberimizin dünyamıza teşrifinin de bir işareti idi. Kutsala tecavüzün neticesi neymiş? Kabe'ye saldıranların acı akıbeti böyle oldu.
Neymiş?
Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. Ey peygamber, fil ordularına ne yaptık görmedin mi? Evet.
Elem yec'al keydehum fi tadlil.
Fecalehum elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil. Elem yec'al keydehum fi tadlil. Onların planlarını, entrikalarını alt üst etmedik mi?
Tuzaklarını ya ve erselna aleyhim tayran ebabil.
Efendim, elem nec'al Evet, biz onlara ebabil gönderdik ve arkasından da işte sonunda fecealehum keasfin me'kul, güve yemiş çörçöp haline getirdik.
Evet.
Sonra da Cenab-ı Hak bir yağmur, bir sel ve onların enkazları da pislikleri de oradan çekip gidiyor. Orada tertemiz oluyor. Böyle bir olayın geçtiği suredir ve bu sureye de Fil adı verilmiştir.
Fil suresi. Elem tera keyfe feala rabbuke bi eshabil fil. Rabbinin fil sahiplerine ne yaptığını görmedin mi diyor Cenab-ı Hak. Elem yec'al keydehum fi tadlil.
Yani aslında Peygamberimiz görmedi ama çok anlatıldı.
Evet.
Görmüş gibi biliyorsun sen bu işi demektir.
Onların tuzaklarını boşa çıkarmadı mı? Cenab-ı Hak soruyor. Üzerlerine ebabil kuşlarını gönderdi. Onlara pişmiş çamurdan taşlar atıyorlardı. Hocamızın anlattığı üzere. Sonunda
Termihim bihicaretin min siccil. Ya evet.
fecealehum keasfim me'kul. Sonunda çiğnenmiş yaprağa döndüler.
Keasfin me'kul.
Hocam fil ordusu sonunda çiğnenmiş yaprağa döndüler.
Evet, evet efendim.